Günümüzün hıza odaklı teknoloji dünyasında nostaljik bir parça gibi duran ahşap oyuncaklar ilgi çekmiyor diye mi düşünüyorsunuz? Çocuklarınız ve oyuncak faydaları üzerine yapılan çalışmalar böyle söylemiyor. Çocuklarınız için ahşap oyuncaklar tercih etmek onlara pek çok gelişimsel avantaj sunan bilinçli bir tercih olacaktır. Ahşap oyuncaklar çocuklarınızın duyularını güdüler, hayal güçlerini çalıştırmaya teşvik eden oyunlarla yaratıcılıklarını ve problem çözme yeteneklerini perçinler. Genellikle belirli bir işlev tanımlanmış olan plastik oyuncakların aksine çocuğun bir hikayeyi yönetmesini, erken yaşta bağımsızlık ve özerklik geliştirmesini sağlar. Adeta ahşap oyuncaklar oyunun çocuğu değil, çocuğun oyunu yönettiği çok yönlü alanlar açar. Dahası ahşap oyuncakların çevre dostu ve sürdürülebilir olması onları hem gezegenimiz hem de çocuklarımız için bilinçli bir seçim haline getiriyor. Plastik oyuncaklar çevre kirliliğine sebep olurken doğal materyallerden üretilen ahşap oyuncaklarımız kanserojen içermeyen boyalarıyla hem çocuklarımızın sağlığı hem de çevre sağlığını koruyarak sürdürülebilir bir geleceğe ön ayak olur. Neredeyse yedi yıllık tecrübemizle yüz binden fazla çocuğu Wood and Joy ahşap oyuncaklar ve çocuk mobilyalarımızla büyütmenin, geliştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Üstelik oyuncaklarımız büyüdüklerinde kardeşlerine, yani bir sonraki kuşağa devredilecek kadar uzun ömürlü, dayanıklı ve zamansızdır. Gelin ahşap oyuncakların zamansız cazibesine hak ettiği değeri vererek hem çocuklarımıza hem gezegenimize birlikte daha parlak bir gelecek sağlayalım. Keyifli, oyun dolu dakikalar diliyorum. Hoşça kalın.